Bu hangi eküri konseptimizde bu kez karşımızda Oktay Ohcak var. Hazırsan ilk eküri formamız gelsin. Bu hangi eküri?
İlyas İlbey.
İlyas İlbey doğru. Atı tahmin ediyor musun?
Topor
Topor. Evet.
diye düşünüyorum.
Müthiş. Nokta atışı.
<laughs> Evet.
İkinci ekürimiz gelsin.
Saygı ve rahmetle anıyorum kendisini. Şerafettin Gedik.
Evet doğru. Hatta adına düzenlenen koşu da gerçekleşiyor her yıl.
Evet. Doğru.
Üçüncü ekürimiz gelsin.
Gülnur Gülerce. Safkan'da Bitcoin olması lazım.
Evet. Gerçekten gayet güzel. 11-11 gidiyoruz. Dördüncü ekürimiz.
Evet. İzbotur içeride, Zigana dışarıda, Baran Cemiloğlu ekürisi içte İzbotur.
4'te 4 ve son ekürimiz ekranda.
Oo. Levent Kitapçı ve Wolfsan.
Muhteşem bir kare gerçekten.
İnanılmaz, inanılmaz. Üzerinde de Erhan Yavuz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama bilmiyorum jokeyini tam olarak şimdi ama Wolfsan efsane bir safkandı.
Sevgili at sahiplerimize buradan saygı ve selamlarımızı da iletelim. Oktay Ohcak 5'te 5 yaptı. Hiç sürpriz bir şey değil.
Teşekkür ediyorum.
Hipodrom.com.